Doğru bilgi mümkün müdür sorusuna verilen üçüncü cevabı inceleyeceğiz. Mümkündür ama nasıl ulaşacağız doğru bilgiye? Kritisizmde kendine ait bir yanıtı var tabii ki. Rasyonalizmi görmüştük öncesinde. Akıl, rasyonel sayılardan aklımıza gelsin. Gerçekliği neremizle kavruyoruz? Aklımızla kavruyoruz demiştik. E, akıl demişti bize, doğru bilgi akıl yoluyla ulaşılacağını savunmuştu. Empiristler de doğru bilgiye tecrübelerimiz, deneyimlerimizle ulaşacağımızı savunmuştu. E, kritisizmi nasıl hocam aklımızda tutabiliriz? Hemen şuradan bir e, kritik kelimesi e, aklımıza gelir mi? Kritisizm bize kritiği çağrıştırır mı diye sizlere sormak istiyorum. E, benzer aslında kritisizm, kritik yapmak. Kodlama yapıyorum ki aklınıza daha kalıcı olsun diye. Peki kritik yapmak ne demek hocam? E, maç kritiği yaparız. Bir olayın, bir durumun değerlendirmesini, kritiğini yaparız. Direkt değerlendirme bile dedim aslında. Kritik yapmak o olayı, o durumu yorumlamak, eleştirmek demektir değil mi? Eleştiri, yorumlama diyebiliriz. Şimdi bunu aklımızda tutalım lütfen. Neden bu kadar uzatıyorum? E, kritisizm bir şeyi eleştiriyor, bir şeyi yorumluyor. Neyi eleştiriyor, neyi yorumluyor? Aslında kendinden önceki gelen iki akımı da kritisizm kritik yaparak sorgulamakta. Bir kodlama daha yapacağım. Bir K daha gelsin buraya. Kim yapıyor bunu? Immanuel Kant yapıyor bu kritiği de. Akımın savunucusu Kant'tır diyebiliriz. Şöyle anlatalım. Arkadaşlar Kant kritik yaparak şunu sorguluyor. Bize doğruyu, doğru bilgiyi sadece akıl vermez. Kapatıyorum. Bize doğru bilgiyi sadece empirizm yani deneylerimiz de vermez. Kant iki akımı eleştirerek, yorumlayarak aslında harmanlama yapıyor. Yani bakın karşı görüşlü iki akımı savunduktan sonra Kant'a kocaman bir artı koyuyorum. Bu iki akımın aslında birleşimidir ras, e, kritisizm, özür dilerim. Nasıl? Bunu da en güzel denemelerde de karşınıza çok çıkıyor. Testlerde de görüyorsunuzdur. Bir örnekle açıklayabiliriz. Arkadaşlar bir ürünü elde etmemiz için ürünümüz elimdeki kalem olsun. Bu kalemi elde edebilmek için bizim için öncelikle onu işleyen bir fabrika lazım tabii ki. Ama işleyeceği şey, yani bizim için o ham madde de işlenen şey önemli. Ne olur kalem için? Örnek veriyorum, tahta kalem, ham maddemiz tahta, e, işleyen fabrikamız var. Sonucunda ürün yani kalemi elde ettik. Kritisizm de aynen bu şekilde ilerliyor. Ham madde dediği şey Kant'ın e, bizim deneylerimiz yani deneyimlerimizdir. Deneyimlerimiz olmadan fabrika bir işe yaramıyor. Fabrika nedir? Fabrika ise akıldır arkadaşlar. Akıl olmadan deneyimler, deneyim olmadan akıl hiçbir işe yaramaz. Sonucunda tabii ki ürün olarak biz neye ulaşmaya çalışıyoruz?
Bilgi felsefesindeyiz. Doğru bilgi ulaşmaya çalışıyoruz. Bunu da şöyle e, bir örnekle hemen yazalım. Kant'ın kendi sözüdür. Görüsüz kavramlar boş. Kavramsız görüler kördür der. Kavramsız görüler kördür. Bu Kant'ın kendi benzetmesidir. Belki bunu da Ö S Y M karşınıza paragraf şeklinde getirebilir. Kritisizmi anlamak aslında çok kolay. üç K'yi kodladık. Kritisizm, kritik yapmak Kant. üç K'yi kodladıktan sonra önceki iki akımı zaten biliyor olacaksınız. Bu iki akım birbirine zıt görüşte. Kritisizm yani Kant da o iki akımı ne yapıyor? Birleştiriyor. Artı işaretini koydum hemen. Ham madde fabrika örneğini unutmayın. Fabrika akıl, ham madde bizim deneyimlerimiz, tecrübelerimiz. Yani doğru bilgiye ulaşmak için Kant ikisinin de lazım olduğunu bize söylüyor.